Şimdi bir yeraltı madenine gidelim. Şu koyacaklarımızı koyalım. Aa, şu kalbi de aslında şu heykeli de alayım ben şuradan. Arenaya koyacaklarımızı önce koyalım. Evet abi. Lavın içine bunu oturtamıyoruz değil mi? Buna bir plan düşünmemiz lazım. Bu kalp şimdilik şurada dursunlar. Buraya normalde kristal koyacağımız alan gelecek ama bu geyser lavın içinde durabiliyordur herhalde. Neden abi? Neden ya? Neden lavın içinde duramıyor bu ya? Ayıptır ya. Zaten lav ateş püskürtüyor oğlum bu. Ateş püskürten bir şey lavın içinde niye duramıyor ya? Aa, ayıp. Bu geyserleri nasıl kullansak ya? Bunlar ters takılmıyor değil mi? Aa, takılıyor. Aa, ters takılıyor bunlar. E güzel. Oğlum bittiniz siz. Uçanlara böyle havadan caz caz ateşi veririm. Aynen de böyle. Uçan uçan yaratıklar buradan var. Oo dur lan bir dakika, aklıma var ya. Çok iyi bir fikir geldi. Demonaylar, demonaylar sürekli evin üzerine geliyor ya. Buradan demonaylara buradan püskürtürüz abi. Evin üstünden. Çatır çatır. Güzel. Yani şimdilik burada dur. Tamam, yer altına gidelim. Şimdi bir tane obsidyen potum var. O obsidyen podla bir tane Fire Blossom kopartabilirsek var ya, on numara olur da. Fire Blossom yetiştirirsek burada obsidyen potları yetiştiririz bol bol kendimize. Mis gibi olur. O hedefin peşine düşeceğim. Buradan dümdüz aşağıya bir hele gidiş kazacağım. Hele gittikten sonra oradan bir Fire Blossom kopartacağız. Hem gidiş yolumuzu da açmış oluruz. Hatta şöyle yapalım. Buradan ben yola başlayayım. Tamam mı? Dur bakayım şeye denk geliyor mu? Buradan kazarsam şu şekilde. Bizim alana denk gelmeyecek değil mi? Araziye denk gelmiyor. Okey abi. Ben buradan aşağı dümdüz kazarım. Hadi bismillah. Gazamız mübarek ola. Ya hak! Nalan nerede? Ulan ne? Hayır! Boulder düştü kafama. Neye öldüm diyecektim ya. Yukarıdan boulder düştü. Şansımı yiyeyim ya. Neden ulan? Fire Blossom Operasyon iki başarısızlıkla sonuçlandı abi. Fire Blossom Operasyon üç. Fire Blossom tohumu Operasyon üçe devam. Üçüncü operasyonumuz. Birinci operasyonda dokuz gold kaybettik. İkinci operasyonda hayatımızı kaybettik. Üçüncü operasyondayız abi. Alacağım. Bu sefer alacağım. Çok ilerledik. Çok az kaldı. Çözeceğiz bu meseleyi. Ben geldim. Abi lavın boyutuna bak ya. Devasa. Evet beyler. Operasyon üç. Ananı satayım, ne oluyor? Hayır, hayır, hayır. Buraya gelemezsin. Aa, geliyor. <laughs> Hayır ya. Neden? <laughs> Lanet olası. Operasyon üç e, iskelet tarafından engellendi arkadaşlar. Operasyon dörde geçiyoruz. <laughs> D planına geçiyoruz arkadaşlar. D planı. A, B, C işe yaramadı. D planına geçiyoruz. Şu üzerimizi bir boşaltalım. Belki dedim yukarı gelemez. Gelememesi lazım buraya. <laughs> Şerefsiz. Sıkıştırdı beni ve öldürdü. Neyse, bunu buraya bir yere koymamız yok mu peki?
Üf, güzel oldu. Sonra oralara takmış mıyız? Takmışız abi. Tamam. Bir bakayım beni nereye atacak. Bir deneriz abi. Bir deneriz. Bir denememiz var beyler. Bir deneriz. Peki sen pantolonu verir misin? Sen madenci pantolonunu attın şu anda. Miğferi attı ya. Ne yapayım oğlum, miğfer var bende ya. Pantolonu verecek. Yanından. Nalan'ı yine unuttuk ya. Nalan'ı hep unutuyoruz ya. Nalan bize küsecek Nalan. Hadi abi bir tane büyümüş bir Fire Blossom'a denk gelelim. Tohumunu istiyorum sadece ya. İki tane tohum alsam her şey benim için çok rahatlaşacak ya. İki tane tohum. Çatır çutur açacağız oyun ondan sonra. İki tohuma bakıyor iş. Crimtane ore'ları alırım şuradan. Ne oluyor? Golem. Yakınlarda granit biyomu var. Yakınlarda değil, altımda galiba direkt. Hiç oralara pek uğra uğraşmadan. Hayır! Golem abim gelme ne olur, orada kal. Oo, golemi gördüm aklım çıktı. Biz şöyle granit biyomdan biraz uzakta gidelim. Granit biyoma ölmeyek şimdi bir de. Opera... Aha ne olur. Abi hayır ya. Örümcek biyomu. Ee, stilist var mı oralarda? Gelmişken bir stilisti kurtarsak mı? Allah'ıma düşüyordum var ya. Operasyon dört. Operasyon dört. Başarıya ulaşacak mı dersiniz? Evet abi, operasyon dört başarıya ula... Aa ben az önce... Aha, obsidian potumu kullanmadım. Etrafta Fire Blossom göremiyorum. İçtim abi. Yapma bunu! <laughs> Ya bu demonlar neden bu kadar güçlü? Neden bu kadar güçlüsünüz lan? Yılmayacağım ve başaracağım oğlum bunu. Yılmayacağım ulan. Ben ki yılmayan adam. Yılmayacağım. Ele geçiremeyeceksiniz lan. Yılmayacağım oğlum. Tekrar geliyorum müdür. Hadi geldim müdür. Vallahi tekrar geliyorum. Buradan aşağı atlarım. Vallahi geliyorum müdür. Senin orada ne işin var lan? Senin odan mı değişti oğlum? Yo, değişmemiş yavrum. Sen neden oradasın? Bunları bir ver bana. Senin odana bomba koyalım. Sen bombacısın ya. Bombacı mülayim. Alacağız arkadaşlar. Bir tane tohum aldık mı oyun çözülecek ya. Böyle bağları çözülecek oyunun yani. Çatır çutur ondan sonra. Bir tane tohum almamız lazım. Fire Blossom tohumu. O tohumdan sonra her şey düzelecek abi. Her şey güzel olacak. Burada Fire Blossom var ama büyümemişler ya. Büyümelerini beklesek. Topla. Topla. Benim şimdi sormak istediğim şu. Şunu toplayabilir miyim? Kıramıyorum. <laughs> Yemedi. Ulan var ya, kırabilseydim gücüm yeteydi alırdım da en azından bir Crimtane yapmak gerekiyor herhalde. Ne oldu lan şerefsiz? Dışarıda mı kaldın? Ha? Dışarıda mı kaldın lan? Bekleyeceğim oğlum burada. Burada bekleyeceğim. Bir Fire Blossom açsın ondan sonra alacağım gideceğim. Hayır! Fire Blossom'a vurdum kazara. Oo, babaları geldi. Bir dakika bir dakika bir dakika. Daha geniş bir alana geçelim.
Satayım. Öyle lan. Ulan koparmışım onu ya. Tohumu değil miydi o? Lava tohumu mu düştü lan onu? Göremedim ya. Şurada var bir tane, açarsa var ya. Aha, Fire Blossom tohumu görüyorum orada. Ananı satayım. Ölümüme atlarım oraya. Vallahi aldım. Hadi görüşürüz kardeşim. Oh be, operasyon tamamlandı beyler. Artık Fire Blossom yetiştiriyoruz. Misler gibi. Bundan sonra bizi tutamazlar. Bundan sonra bizi tutamazlar abi. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Şuradan ben iki tane bir de alayım. Tamam mı? Oha, bu ne potu lan? Of Return. Güzel bir pot. Olay budur arkadaşlar. Bundan sonra Fire Blossom da yetiştiriyoruz. Artık bizi durduramazlar. Oyun açıldı. Tamam mı? Bundan sonraki bölüm King Slime'ı keseceğiz. King Slime'da, arenada eventleri yapacağız. King Slime'ı keseceğiz. Her şey mükemmel olacak abi. Şu anda çatır çutur ilerliyoruz. Bundan sonrası bizde. Bir tane daha trap aldım. Onu da şuraya atalım. Aha, atamıyorum lan. Nasıl olacak? Oha, koymadan önce olduğu için yapamıyorum. Geliyorum, çözeceğim. Ya oğlum, çıkmayın lan karşıma bir. Bir tane potu içerim abi. Alamıyorum değil mi? Güzel. Lav eksiği kaldı. Buraya bir kova lav dökmem gerekecek. Trap bulursam trap'e de aynısını yaparız. Buraya bir kova daha lav dökmek gerekiyor. Tamam. En son Fire Blossom avı yapmıştık. Fire Blossom yetiştirme işlemi yapıyordum. Fire Blossom'larımı çoğalttım. Artık bütün saksılarımı Fire Blossom doldurdum. otuz otuz bir tane de Obsidian Skin Potion yaptım. Tamam mı? Bu Fire Blossom çoğaltma işlemini yaptık. Artık bunu yetiştirebiliyoruz. Buradan toplayabiliyoruz. beş çeşit malzememiz var. İki tane bitki kaldı yetiştirebileceğimiz. İki tane daha bitkiyi bulduğumuzda fulleniyor. Biri jungle biyomunda, birini de şeyden Crimson biyomundan elde edeceğimiz bitkiler. Onlarla da ayrı ayrı potlar yapacağız ama bizim için şu anda bunlar yeterli. King Slime'ı keseceğiz. Master modda King Slime nasıl kesilir onu göstereceğim size arkadaşlar. Eskiden King Slime'ı kesmek için ne yapıyorduk? Bir platform yapıyorduk. Platformun üzerine dikey bir ip yapıyorduk. İpin ucuna çıkıyorduk. Altımızda duruyordu King Slime. Alt kafasına ok atarak kesiyorduk. Ama bu eskiden de arkadaşlar. Oyuna gelen güncellemelerle bu olay değişti arkadaşlar. Artık King Slime bu şekilde öldürülmüyor. Artık King Slime ipin üzerine dursanız da size ışınlanabiliyor. Yani teleport olabiliyor üzerinize. Direkt üstünüze ışınlanıyor. Bloğa değil, üstünüze ışınlandığı için ipin üzerine çıksanız bile fayda etmeyecektir. Herhangi bir yere kendinizi kapatsanız dahi küçük de olsa o alan oraya ışınlanıp tekrar oradan çıkabiliyor vesaire. Bu tarz şeyler yapıyor. Yani eski taktikler King Slime'ın üzerinde işe yaramıyor. Ve King Slime eskiden hep aynı sabit boyuttaydı. Yani vuruyordunuz, vurduğunuz sürece hep aynı boyutta kalıyordu. Ölene kadar aynı boyuttaydı. Şimdi vurdukça boyutu küçülüyor. Küçüldükçe daha çok hızlanıyor ve üzerinize daha çok gelmeye başlıyor. O yüzden ona karşı bir önlem yapmamız gerekiyor. Buna biz yayında ilk Master Mode güncellemesi geldiğinde, Journey's End güncellemesi geldiğinde bir taktik geliştirmiştik. Onu yapacağım burada ve şu anda yaptığımız arenada bu taktiğe çok uygun bir taktik. Nasıl yapacağımı göstereceğim. Bunun için öncelikle bizim neye ihtiyacımız var? Şöyle onu kapatabileceğimiz bir şeylere ihtiyacımız var. Şöyle güzelden grey brickler yapalım. Tamam mı kendimize? Şöyle bir grey brick yapıyorum. Bir yüz yetmiş tane falan grey brick yaptım arkadaşlar. Şimdi yapacağımız alan lavın üzerinde olacak. Şu an lava basamıyorum. Bir pot içeceğim. Lavın üstüne çıkacağım, tamam mı? altı dakika işlem yapabilirim. Bir ölçü almam gerekiyor. on blok şöyle girişini yapacağız. dört blok daha koymam gerek üzerine. üç blok daha koydum. Şimdi ne yapıyorum diye düşünebilirsiniz. Anlayacaksınız arkadaşlar birazdan. Şu dokuz blok yüksekliğinde, tamam mı? Ben buna Huni sistemi diyorum arkadaşlar. İlk Journey's End güncellemesi geldiğinde yaptığım bir sistemdi ve o günden beri de bunu kullanıyorum. Çok yararlı bir sistemdir. Sizin de kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi bu Huni sistemi arkadaşlar. Bu sistemin amacı nedir? Hemen ondan bahsedeyim size. Bu sistemin amacı şu şekilde. King Slime'a vurdukça boyutu küçüldüğü için küçüldüğü zaman dar alanlara girebiliyor. İlk baştaki boyutu şuradaki dokuz blokluk alana sıkışacak. Şuraya bir yere sıkışacak King Slime. Biz arkadan ona vurdukça hasar yiyecek ve boyutu küçülecek. Boyutu küçülünce buraya girmeye başlayacak. Buraya girecek ve burada sıkışacak. Biz vurmaya devam edeceğiz. En küçük boyutuna geldiğinde de şu koridorda sıkışacak ve biz buradan vurmaya devam edeceğiz. Artı arenamızdaki lav direkt olarak King Slime'a hasar verebilir. King Slime'a hasar verebildiği için bir yandan da lavdan hasar yemeye devam edecek ve bizden hasar yemeye devam edecek. Yani bize hızlı bir şekilde yaklaşmasını önleyeceğiz. Sürekli onu bir alanda sıkıştırarak burada koridorun içinde sıkıştıracağız King Slime'ı. Lavdan ve benden sürekli hasar yiyecek. Bu süreçte King Slime küçük küçük slime'lar atıyor. Bu slime'lara engel olmak için de bir silah kullanmak gerekiyor. Ya delici mermi atıp hepsini öldürmeniz gerek ya da bir patlayıcı ihtiyacımız var. Bunun için en basit yöntem şu arkadaşlar. Demolitionist'tan el bombası satın almak. En bu el bombaları alansal patlıyor, blokları kırmıyor. Blokları kırmıyor ama knockback'i yüksek olduğu için ondan çıkan küçük slime'ları çatır çatır geriye doğru attırıyor ve hasar veriyor ve bize yaklaşmasını önlüyor. Ve mesafemiz kapalı bir şekilde çok basit bir şekilde King Slime Böyle öldürülüyor. Şimdi nasıl yapıldığını gösterelim size. Hemen gidiyorum el bombası almaya. Demolitions'tan bol bol el bombası alacağım. Evet abi, Demolitions'ın yanına geldik. Bundan şimdi bol bol el bombası alacağız. üç K el bombası aldım. Çok fazla bile de ben öyle aldım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye. Şimdi üç tane Ruby'miz var. üç tane kral tacı yapacağız Ruby'lerden. Evet, burada bol bol platinimiz var arkadaşlar. Bize beş tane daha platin külçesi lazım. Böyle on beş. üç tane King Slime için şey yapacağız çünkü. Şöyle on beş tane, tamam mı? Ruby'lerimiz burada. Şimdi buradan biz şeye gidiyoruz. Altar bulmaya gidiyoruz. Geçtiğimiz yerlerde hiç altara denk gelmedik arkadaşlar. Şöyle sağ tarafta bir Crimson biyomu var. Snow'un karşısında. Oraya bir gideriz. Orada bir altar buluruz. Hemen altarın yanında bir craft yaparız. Hatta şöyle şeyi yapmadan nasıl craft'a gidiyorsak. Tacı yapmadan nasıl craft'a gidiyorsak arkadaşlar, değil mi? bir, iki, bir, iki, üç. Bakın böyle taç yapıyorsunuz. beş tane platinum ya da gold'la, beş gold ya da platinum külçeyle bir tane ruby'yi birleştirerek taç yapıyorsunuz. Tacı da arkadaşlar yirmi tane slime'la birleştirirseniz King Slime'ı çağırma item'ı yapıyorsunuz. Şimdi üç tacı slime'larla birleştireceğiz. üç tane King Slime'ı çağırma item'ı yapacağız. Bunu da altarın yanında yapmak gerekiyor. Bir tane altar bulmamız gerekiyor. Gidelim, şu Snow Biome'un hemen sağında bir tane altar vardı. O altardan, altar diyorum, bir tane Crimson Biome'u vardı. Oradan altar bulup yapacağız arkadaşlar. Evet, altarı bulduk. Aradığımız altar burası arkadaşlar. Bakın Slime Crown. iki, üç tane. üç tane Slime Crown yaptım. Bu şekilde geldim. Şimdi sabah etmeye bakıyoruz buraya. Şimdi sabah edeceğiz. Sabah edince de çağıracağız arkadaşlar. Şöyle el bombalarını da şuraya kazmanın yerine alıyorum. Şimdi arkadaşlar üç tane tacımızı yaptık. Sabah ettik, tamam mı? King Slime'ı şimdi çağıracağız. Buff'larımızı alalım. Şöyle yemeğimizi yiyoruz. Bir tane Iron Skin Potion içiyorum. Obsidian içiyorum. Tamam mı? Lava basabilmek için. Ve King Slime'ı buradan bu taraftan çağırıyorum. Evet, sağ taraftan geliyor kendisi. Allah. Evet. Bakın bombaların verdiği hasar ve lavın verdiği hasarla şu an eriyor kendisi. Fazla uzaklaşmıyorum. Çıkan yaratıklar, içinden çıkardığı slime'lar attığım bomba sayesinde patlayıp ölüyorlar. Lavdan da deli gibi hasar yiyor. Evet, King Slime öldü. Bu kadar arkadaş. Master modda King Slime bu şekilde çok basit bir şekilde kesilebilir. Gördüğünüz gibi bir tane King Slime'ı çok hızlı bir şekilde sıkıştırarak, huni sisteminin içine sıkıştırarak bombalarla, çıkardığı slime'lar bana bela olmasın diye bombalarla o slime'ları da öldürerek kestim. Bir tane yeni gelen güncellemeyle gelen, bakın köyümüze bir tane şey eklendi. Slime eklendi. Bu pet hayvan gibi bir şey. Bir işe yaramıyor. Diğer slime'ları da çağıralım. Hepsini öldürelim. Bu bölümde en azından üç tane keselim. Yanıma ışınlan. Yanıma ışınlan. Lavdan hasar yiyor. Benim bombalardan hasar yiyor. Çıkardığı slime'lar şu an attığım bombalara yapışıyor kalıyor. Bakın sıkıştı oraya.
Boyutu küçüldü, çıktı şu anda. Zıpla bir kere. Güzel. Gel. Işından bana. Sıkışacak. Bu kadar arkadaşlar. Master modda King Slime kesmek bu kadar basit. Yani bu huni sistemini yaparsanız, buraya sıkıştırırsanız slime'ı el bombalarıyla çatır çatır kesersiniz. İlla lava ihtiyacınız yok. Yani lav olacak diye bir şey yok. Lav olmadan da King Slime'ı kesebilirsiniz huni sistemiyle. Şimdi son slime'ı da çağırıyorum. Onu da keselim burada. Bakın sıkıştı, gelemiyor koridora şu anda. Boyutu yetmiyor çünkü. Boyutu küçülecek, girebilecek buraya. Girebileceği boyuta düşüyor. İşte düştü boyutu. Mesela gelebiliyor şu anda ama nereye kadar gelebilir? Bu kadar. Evet, üç kere King Slime'ı kestik. King Slime da böyleydi arkadaşlar kesimi. Petini de ele geçirdik. Artık slime petimiz de var. Bir kasabalı, onu kestiğimiz için bir tane şöyle hayvanımız oldu. Onu da buraya çağıralım. O da buraya gelsin. Master modda boss kestiğiniz zaman böyle tropiler alırsınız arkadaşlar. Bir tane tropiyi ele geçirdik şu anda. Bu bizim tropimiz, elde ettiğimiz. Şu anda bir tane tropimiz var. Her kestiğiniz yaratıktan böyle tropiler düşer. Bir tanesi yeterli sergilemek için, geri kalanları şey yaparsınız. Şöyle koyuyorum mesela. King Slime'ı öldürdük. Geri kalanları satarsınız. Merchant'a gidiyorum. Dayıcım şöyle iki tane fazladan tropim var. Alır mısın bunları bizden? Güzel. Deadwit elde etmişiz. Bakın bunun tohumunu elde ettim mi ben? Tohumunu elde etmemişim aga be. Neyse onun da, o tohumunu da almaya gideriz. Şu ipleri satalım. Bombalara ihtiyacımız yok. El bombası çok fazla aldım ama hani gerekmiyormuş bile yani. Gerek bile kalmadı. Verelim gitsin el bombalarını da. Sadece şöyle sekiz yüz tanesi falan dursun. Copper ore var. Copper ore'dan şimdi mesela slime'lardan şu pet slime'ların gelmesi için bazı kurallar var. Bir tane pet slime, bunlardan sekiz tane falan var arkadaşlar. Bir tanesi King Slime'ı kestiğinizde geliyor eve. Yani şeyin üzerine, yeşil bir slime'ın üzerine Copper Helmet atacağız. Helmet atınca şeye dönüşecek arkadaşlar. Yeni bir pet slime'a dönüşecek. O da gelecek, bize katılacak. Bloklardan Copper çıkartabiliriz. Şuradan seed blok alıyorum. Biraz da desert fossil alıyorum. Bunları ekstraktınatör makinesinde ayrıştıracağız. Bunlardan Copper çıkacaktır. Güzel. Ruby vesaire de geldi arkadaşlar. Şöyle atalım onları da şuraya. Amber gelmiş. Iron Ore var. Lithium ore'umuz var. Tungsten geldi. Desert fosilleri ayrıştıracağız. Copper geldi. Şöyle Copper'ları alalım. Pişirelim Copper'ları. Yeterli değil. Desert fosilleri ayrıştıracağız. Desert fosillerin içinden dinozor peti de çıkabilir. O şansı biraz çok düşük onun. Ama elde etme şansımız yok değil. Elde edebiliriz. O otuz gold geldi. Fosillerin içinden otuz gold geldi. Güzel. Mis gibi.
Ah, Ember Mosquito. Dinozor çıktı. Bunun oranı çok düşük ama elde ettik. Ben bu seride nedense çok şanslıyım. Petleri çok hızlı elde ediyorum. Siz de farkındasınız zaten. Bakın dinozor peti arkadaşlar. Bunun oranı çok düşük olsa da bu şekilde düşebiliyor ve ben yine elde ettim. <laughs> Şimdi yorumlarda diyecek lan nasıl bir şans falan diyenler çıkacak tekrardan. Abi yapacak bir şey yok yani. Bende de böyle bir talih var. Bütün zor zor petlerin hepsi çat çat çıkıyor yani. Ne yapabilirim? Evet, bütün fosilleri harcadım. üç yüz dört yüz tane fosilde peti bulmuş olmam muazzam oldu. Yani şu peti bulmak çok zor oluyor. Ben çünkü bir kere bir, bir haritamda dört bin tane falan fosil harcayarak anca bulduydum. üç yüz dört yüz fosilde bulmuş olmam mükemmel abi. on numara şanslıyız bu seride. Sürekli bir şeyler çıkıyor. Burada da slime petimiz var. Royal Delight. Tamam mı? Şimdi Cooper'lardan kendimize hemen şöyle yapıyorum. Bununla bir miğfer yapılır. Evet, Cooper Helmet. Bu sefer işe yarayacak. Nerede lan o slime? Slime bulun lan bana. Yeşil bir slime'a ihtiyacım var. Hava daha kararmadı. Hadi slime gelsin. Aga be, gelmedi. Ha geliyor. Ne o? Purple. Bende işe yarar mı lan? Büyük bir slime atınca oluyor mu? Oldu. <laughs> Cooper attığınız zaman bir slime'ın üzerine böyle o da şeye dönüşüyor arkadaşlar. Bu şekilde evinizdeki diğer pet slime'lardan birine dönüşüyor. Onu da kasabım, kasabamıza ekleyelim. Nerede o petimiz? Sen de buraya gel. Zoologist'in yanına gel. Tamam. Zoologist'ciğim, bizim paramız çok. Sen bize bir tane kedi lisansı ver. Bir tane de köpek lisansı ver. Onlar da gelsin canım benim. Onları da istiyoruz biz. Tamam mı? Sonra sen ne satıyorsun? Flamingo Mount'u satıyormuş arkadaşlar. Bir tane Flamingo Mount'u alalım. Paramız çok. otuz gold çıktı şeyden. Quick stack diyelim. Flamingo Mount'umuz da bu şekilde. Bakın tavşan gibi. Üzerine binebildiğiniz bir mount bu. Hızlı koşmaya falan yarıyor. Tabii tavşan daha kullanışlı şu anda. İki tane de mount'umuz olmuş oldu. Quick stack diyorum. İkinci peti de aldık çünkü. Şunları atıyorum şöyle. Mount'u da şuraya bir yere koyacağım. Evet, arkada fener kutlamalar yapılıyor. Şu anda bütün Terraria dünyası kutlama yapıyor. Bu fener şöleni arkadaşlar. Bunun anlamı şey. Bir boss'u keserseniz, boss'u kestiğiniz zaman bütün halk sizin kestiğiniz için kutlama yapıyor. Hani o boss'u öldürdüğümüzden kaynaklı. Ondan kurtuldum. Bir beladan kurtardım falan gibisinden bir kutlama yapıyorlar. Bu şekilde oluyor. Üç tane pek düştüydü. Bunları bir açalım artık. Royal Gel çıktı. Ninja Armor, kafalık vesaire vesaire. Hook çıktı. Slime Hook. Bir daha basıyorum. Evet, Slime Saddle. İkinci de Slime Saddle'ı aldım. Güzel. Artık Slime Saddle mount'umuz var. Bu da yüksek noktalara zıplayan bir, yani yüksek zıplama kabiliyeti olan bir mount arkadaşlar. Bu mount'a ihtiyacımız vardı. Bu mount'u şundan ihtiyacımız var. Eye of Cthulhu'yu da bu mount'la keseceğiz. Yani Eye of Cthulhu'nun zayıf noktası da bu mount ve onu kesmek için de bunu kullanacağız. Bir daha basıyorum. Güzel. Böyle Ninja Armor komple tamamlandı. Şurada Ninja setimiz var arkadaşlar. Tabii benim setim şu anda Ninja setten daha iyi. Bunu satacağız. Bu aşağıya gidecek. Bir tane makine elde ettik. Slime makinesi. Bunu kullanırız. İki tanesini satarız. Tamam mı? Bir tanesini kullanacağız. Royal Gel bir tanesini kullanırız. Şu zırhlar fazlalığımız arkadaşlar. Bunları satıyoruz. Bu iki tane makine fazla. Royal Gel'ler fazla. Birer tane ayırdık zaten. Şu fazla. Bunlar satılık ve paraya dönüştürüldü. on dokuz gold etti. Şöyle goldları atıyorum. Tamam mı? Kaç? kırk iki gold'umuz var fazladan. O kadar gold harcamamıza rağmen.
Üzerimizdeki fazlalıklardan da hemen kurtuluyoruz. Şurada bir tane daha enchant çıkmış. Buraya ekliyorum. Bu bitkiyi de buraya ekleyelim. Mis gibi. Mavi slime banner'ım çıkmış. Bu banner'dan bakalım buraya koyabiliyor muyuz? Yok. İleride bir banner daha yapmıştım sanki. Oraya da koymuşum. Bu mavi banner'ları dağıtırız. Şimdi bundan sonraki hedefimiz e, Eye of Cthulhu keseceğiz arkadaşlar. Bundan sonraki hedefimiz Eye of Cthulhu. Eye of Cthulhu'yu nasıl keseceğiz? Hemen onu göstereceğim size. Oo, aşağıdaki solucanlara bakar mısınız? Bu Fener gecesinde arkadaşlar böyle bu solucanlardan çıkıyor bol bol. Solucanlardan elde edebilirsiniz Fener gecesinde. Bu geceyi böyle geçireceğiz. Ertesi gecede Eye of Cthulhu'yu keseceğiz. Evet. Geceyi bitirdik arkadaşlar. Fener gecesi tamamlandı. Kutlamalar yapıldı. Biz boss'u öldürdük. Herkes mutlu.